Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Critical Ops'a devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bu dakika arkadaş, bu defa arkadaşlar. Alayım. Bu defa artık arkadaşlar 20 ya da yarım saatlik çekeceğim. Ya benim de adım Resad Pasa Gamer değil ya. Allah aşkına gelin. Allah'ın cezası ya. Bu neden yazıyor Allah aşkına gelin? Sadece şehir meydanı. Hiç sevmiyorum. Ya yok, seviyorum, seviyorum. Ben şehir seviyorum. Meydanı seviyorum. Çok az bir yol. Ama hiç sevmediğim yerler şunlar. Ofisi seviyorum. Müze ve ofisi ne lan? Şehir meydanı, müze, ofis. Hangisi o ofisini bilmiyorum da. Tamam, ben neden bunu yaptım? Şöyle bakayım hangisi çok, hiçbiri çok değil. Lan. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ama ufak bir sorun çıktı. Ben de bağlantı kesildi. Ağzına vuruldu saçma bağlantı. Oh. Şimdi ölüm oyununa girdi. Ölüm oyunu da güzel. Şimdi adamları ağzına ağzına koyacağız. Özü AK ile. En çok bu. AK evet seçilmiş. Bundan da iki. Şimdi ağzınızı sıçayım lan. Gelin lan. Ama burada mı lan? Adamlar burada değil. Allah Allah, hiçbir yerde yoklar. Zaman aşımına uğradı. Allah Allah. Telefonun kendisi de zaman aşımına uğruyor. Ha, orada var. Orada orada. Bak bak. Orada gördüm. Oho. Oy. Lan nerede? Bu mu lan? Nerede ya insanlar? Bir tane de öldürmedim. Biraz hızlı git lan. Böyle adamı da görsem çaşa böyle koyacağım. Oh, tam kafadan. İki kişiyi öldürdü abi. Doğular gibi öldürdüm. Allah'ın cezası, beni öldürecekti.
Lan öldürüyorum lan. Kardeşim nasıl öldürdü? Allah'ın cezası, bir oradan bir buradan gelmeyin ya. Ne kadar kişi öldürdüm lan. 32'ye çıkarttım la sayını. Yardıma bak. Şimdi siz bana yardım etmeseniz ben de size yardım edeyim. Lan Allah'ın cezaları nasıl öldürüyor lan. Tabii ben ya bu yavşağın canına. Lan nasıl bağırmak lan? Ya bomba olsaydı bir kurardım giderdim ya. Çok ustalaştım la, ben proyum la. Proyum. La seni de sandım. Allah'ın cezası. Oo. Orada mı lan? Öldürdün, öldürdün lan. Öldürmüş sapık. Ne yapıyorsunuz siz orada? Hayvanlarla. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü lan burada? Burada vallahi sadece ben ikisine de headshot çektim. <laughs> Ay bu sapık sapık şeylere bak lan. Sapık. Sapıklama. Aa! Öldüm. Oo böyle de diyorlar. Bir dakika kaldı ya. Neyse ne. Ama biraz uzağa doğduk lan. Güzel oynuyorum ha. Bak bak silahıma bak. Silahıma bak. Ay! Oh! Lan bunlar beni öldürüyor bildiğin. Lan seni öldürme. La öldürdüler la salaklar. Yo salağı öldürmediler. Bak şuradaydı. Şu tarafa dön gitti. Ne haber?
Va ben de öldürmüyorum ya. En çok biz yığdık la. En çok biz yığdık. Şöyle biraz aşağı çıkalım. O bıçakla öldürdü ya. Salaklara bak. Lan ben de öldürmek istiyorum. Lan ben de öldürmek istiyorum. Bunlar beni görmüyor. Aha orada orada. Ektirme var ya. Şimdi seni görürsün lan. Sen kimsin lan? Ektirme. Neredesin? Salak nerede lan? Salaka bak. Ha. Oo! Kazandım. Evet. 50 57'ye çağırdım. 10 tane adam öldürdüm. Evet. Wow! Yavuz zaman aşımına uğradı. Şimdi yine teröristlik işi bilecek. Ya ben neden sıkıyorum ya? Bir mermi gitti ya senin yüzünden. Senin yüzünden hep AK-47. Senin. Woo! Amuka bak. Amıklar. Salaklar nerede la? Aa! Ulan adamın pompalısı var. Nasıl öldürdü la beni? Bak bak orada. Şuna bak. Şuna bak. İki defa öldürdü. Salaka bak. Lan nasıl ölmedin? Lan ölmüyor bu. Adama bak la, herkesi öldürüyor. Adam hack mi görmüyor lan? Hack la adam. Hack. Ha burada da görmüyor ya. Salak. <laughs> Salaklara bak lan. Oh orada çatışma var. Gideyim biraz adam öldür. La hepsini de öldürüyorsunuz ya. Bir nefer de bana koymuyorsun. Bir nefer de bana koymuyor. Bir senin AK'ni alacağım. Görürsün. Oo Mert. Oo.
Onun oradalar, vallahi oradalar. Vay, yine bunu öldürdü. Yine arkadaşlar bunu öldürdü. Ne haber? Ya ben öldürüyorum hepsini. Siz hiç öldürmüyorsunuz ya. Ben çok ve dördünü öldürmüşüm ben. Hepsini ben öldürüyormuşum. Ha, proymuş la, ben onu ne kadar öldürdüm. Ha, ölüyorlar zaten. Proymuş. Salak pro. Onlar sniper'ı kullanmayı bilmiyorlar. Oho. Biri gitti. Biri de gitti. Hepsi o ikisi de gitti. Son birinci yerdeyim. Ama tabii. Ha, çok güzel. Şunun AK'sini alayım da. AT'ye katıldı. Ne katıl lan? Allah! Lan silaha bakıyordum salak. Ben Fatih'e bakıyorum. Silaha bakıyorum. Bu beni geri öldüre. Bu neydi la? La bu açılmıştı. Yo, bu açılmamıştı. Bu açıldı. Öldü la, salaka bak. Tabancayla öldürüyor onu. Aa. Gideyim bu. Ah. Şu güzelliğe bak. Görürsün lan sen. Gel lan buraya. Bak bak. O tarafa gittiğini görmedim mi? Lan beni vuramıyorsunuz. Lan! Salağa bak. Şuna bak. Aa! <laughs> Öldürüyorlar ya bizimkiler. Lan dönmüyor, dönmüyor. Bak bak, ölüyor, ölüyor. Ölüyor. Lan yine mi sen öldün? Gördün mü lan sen? Aa! Lan nasıl öldürdün? Lan ne kadar koydum lan senin ağzına. Salak. Salak.
Bunlar buraya gelselerdi. Ağızlarına sıçacaktım. O Mert'e bakın. Furkan! Sen neden sniper'la gidiyorsun? Bana ne borçlusun lan? Sen bana hayır, hiçbir şey borçlu değilsin. Şimdi... Oo, sniper'la nasıl headshot'ı çektim lan? Oo Mert'im. Vallahi bunlara hacklik yapıyor lan. Hop. O Mert'e bak lan. Arkadaşlar salakla şuna baksanıza. Yardımmış. Salak piçler. Sen de bir headshot çekeyim sana. Oo, arkadanmış. Ne oldu? Oho, bu öldü. Arkadan vuruyorlar. Bizimkilere bak. Oo! <laughs> Oo! Oo, ne güzel tabancalar. Versene bana. Bana ver la bana. Salak. Bak bende de var. Bak. Oo. Lan benim, lan benim. Aa, teşekkürler. Lan. Yes. Hadi gidelim çatışalım. Lan nereye gidiyorsun? Gitti bildiğin o. O Mert ölüyor lan. Boktan silahına bak. Aa! Hiçbir şey yok. Hiç yok. Oradan mı bilmiyorum. Seni yeni tabancalarımla onu öldüreceğim. Aa! Ben öldüm. Ha. İkinci yerdeyim.
Haber? Nasılsın, iyi misin? Lan onlar iyi iş başlıyor, ben sonra başlıyorum. Ne salaklık. Lan ne yapıyor lan? <laughs> Au! <laughs> Arkadaşlar iki tane salağı tabancayla yok bıçakla öldürdüm. Adamlar tabancayla öldürüyor, ben bıçakla öldürüyor. Salağa bak gitti. Öldü mü? Oo! Arkada durmuş. Abi ya bu ne ya? Şu mu ne? Neymiş? Kendi kardeşini satıyor. Aa! Lan beni ikinci tabancayla öldürdü salak. Ben tüfeğimi değişiyorum lan. Benim için artık. Benim için demek ki onları göstermedim lan. Bu salaklar sanırım beni bulmuyorlar. Tanımıyor bunlar beni. Bunlar beni sanırım tanımıyor. Sıçarım. Sıçarım lan ağzına. Allah belanı lan. Bak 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 bak. Oh! Ne haber la? Ne haber la? Siz gördünüz mü la beni? Tanımıyorsunuz. Bilmiyorsunuz siz benim kimliğimi. Bilmiyoruz. Hala. Bak, gördü beni salaklık yapıyor. Ne haber lan? Salaklık yapıyor vallahi ya. Görüyor beni salaklık yapıyor. O ne biçim şey? Şuna bak şuna. Ne haber? Oh! O ne biçim ses? Bak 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 bak. Öldürdü. Öldüremeseydi hack olacaktı. Hack! Ama ben de ağır giriyorum. Aa! Salak.
Koş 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 buraya koş. Şuraya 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 buraya yok. Buraya değil şuraya. Nasıl öldürüyorum? Oo! <laughs> Gördüklerime şok oldum arkadaşlar. Summon bizden hack lan. Hack hack. Summon'u öldüren biri olmuyor yani. Hack. Summon'u öldüren vallahi biri yok. Hackmiş. <laughs> Arkasında koşuyor. Haberi yok lan. Lan, yine bu beni öldürüyor. İstemiyor lan oynamakta. Şu tur bitsin. Görün ne yapacağım. Şuna bak şuna. Oh mis. Senin yaptığı pompa, bunun şunun yaptığı şeyi sikeyim. Bu ne lan? Bu ne? Zaten güzelmiş ha. Salaklık yapıyor vallahi güzel. Bu ne yapıyor la burada? Bununla mı saldıracağım? Güzel. Sen beni neyine sallıyorsun? Bununla mı? Bak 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 bak. Lan öldü lan. <laughs> Yine öldü arkadaşlar. Şuna baksanıza oturmuş. Salak salak. Hurra! Zaten bu değil, çok değil. <laughs> Neymiş la boktan silah? Pro'ya bak la. Ben pro'yum, sen değilsin. Arka arka. Oho, bunlar beni öldürüyor bildiğin. Dur bir dakika, bir kez şunu inan da alsam. Şunu inan. Şunu inan ağızlarını sıçacağım, görerler. Yine bu ölmüş lan. Bak bak. Şurada şurada. Gördüm lan.
Şuna baksanıza. Ölüş tipi yine. Ya beni neden saklamıyorsunuz? Ya ben de öldürmek istiyorum. Şunun ölüş tipine bakın lan. Bu ne lan? Hi hi. Çok zor ölüyormuş. Salak, öldürdüm seni. Hala konuşuyor. Uuu, videonun bitmesine son 30 saniye. Nerede lan o? Şuna bakın lan, neredeydi la o? Öldür öldür, zaten kazandık bebe. Terörist ne? Yeah, kazandık. Bugün bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler, abone olmayı.